Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altında tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Bilecik Demirhan'dan seslenmekteyiz. Demir Otomotiv firmasının konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Halil Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Halil Bey merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk, çok sağ olun.
Hamdolsun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Halil Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Halil Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
bin dokuz yüz altmış beş doğumlu Kütahyalıyım aslen.
Hı hı.
Buraya iki bin yedi tarihinde geldim Bilecik'e.
Evet.
Daha önce Bilecik'te, Kütahya'da kendi memleketimde yaptım bu işi.
Evet.
Yani brüt kırk bir yıllık bu meslekteyim.
Bir geçmişiniz var, evet.
Evet, çıraklığım, kalfalığım, ustalığım kırk bir yıldır bu meslekteyim.
Evet. Efendim şu an Bilecik'te de burada işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Efendim burada verilen hizmetlerinizi, faaliyet alanlarınızı biraz daha açalım izleyicilerimize. Ne tür hizmetler veriyorsunuz? Biraz söz eder misiniz?
Ben burada genelde makas, körük, lastik, kaynak işleri, dorse, bilimum e, ağrı kesici, yani büyük sanayi değil bizim yerimiz.
Hı hı. Hı hı.
E, ağrı kesici olarak yolda kalmışları yoldan kurtarırız.
Evet.
E, işimiz bu, e, yani daha büyük bir işimiz yok. Biz e, yani günü kurtarmanın sevdasında.
Anladım. Evet efendim. Şimdi e, bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir?
E, biz genelde kaliteli malzeme kullanarak, müşteri memnuniyetini dikkat ederek, müşteriyi kırmamaya çalışarak, yani bir e, kamyoncu arkadaşımız yola çıkarken kendi memleketindeki ustayla tan, e, ustanın elinde kalmış gibi hisseder kendisini.
Evet.
Biz bu şekil, yani önce güven dedik.
Evet.
Bu şekilde Allah bereket versin, çok ekmek yedik ve yiyoruz.
Doğru malzeme, kaliteli malzeme ve doğru içerikle burada yine bu şekilde hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Efendim bölgede ve sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren birçok işletme bulunmakta.
Evet.
Neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük özellikler nelerdir Halil Bey?
Yani bizim en büyük özelliğimiz yaptığımız işi sağlam, kaliteli, güvenilir olmak.
Değil mi?
Biz e, kendimiz reklam, daha ilk defa reklam yaptırıyorum. Çünkü benim müşterim müşteriyi gönderir.
Evet.
Reklamı, e, reklamı benim işim kendisi yapar.
Evet.
Yani ilk defa, yani bu yabancılar bir yolda kaldığı zaman arayıp bulabilmesi rahatlıkla artık e, gündem Cep telefonlarıyla bulunduğu yerden en yakın ustayı bulabilmesi için.
Evet.
Yoksa normalde bizim sabit kendi müşterilerimiz, müşteri müşteriyi çeker bizde.
Evet, fısıltıyla ilerliyor burada müşteri portföyünüz.
Evet. Evet.
Ve efendim son olarak ileriye yönelik plan ve projenizden söz etmenizi isteyeceğim. Neler yapmayı planlıyorsunuz Ali Bey? Hedefleriniz nelerdir?
Valla neler yapmayı artık planlamıyorum. Yalnız e, bu mesleğe, e, bu liseler mecburi olunca bu mesleğin arkası gelmiyor.
Evet.
Yani sanayide eleman bulma şansımız neredeyse sıfır.
Evet, çırak bulmak zor.
Askerden gelmiş elemanı, vasıfsız elemanı vasıflandırmak için en az üç yıl, dört yıl öğretiyoruz. Ondan sonra da biz ekmek vermeden adam kendi işini kendi kurmaya kalkıyor.
Evet.
Yani bu işin e, okullarda artık devlet ne şekillere atar bilmiyorum ama okulunda veya stajını sanayilerde, yani halkla iç içe büyümüş esnaf.
Evet.
Yani okuldan adam alıyoruz. Adam lise mezunu, sanat okulu mezunu ama iki anahtarı bir araya getiremiyor.
Evet.
Ama bunun çıraklığını çıraklık okullarından yetiştirilmesi daha uygun olur.
Evet.
Yani bizimki artık bitti. Biz bundan sonra yeniden bir şey yapacak değiliz.
Evet. Efendim, e, siz burada tır ve kamyon şoförleri ağırlıklı olarak burada hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altında tutmaya devam edeceğiz. Bilecik Vezirhan'dan ve sektörün en iyisi Demir Otomotiv'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.